alanında geliş diyor.
Evet.
Fakat korkum şu, akademik olarak birçok alanda kitap okumam, fikirleri benimsemem gerekiyor. Okulda nasıl yol çizmeliyim?
Gitmek istiyorsan, içinde istek varsa durdurma. Zaten insanın en büyük engeli kendisidir. Sen şu an kendini engelliyorsun. Ne okuyacağını, ne yapacağını boş ver. Sadece yap. Eğer içinden, bak ne diyorum hep, tutkulu bir arzunun gözlemci etkisiyle oluşur diyorum. İçinde bir tutku var, arzu var. Ona iradeyle sarıl ve git. Nedenleri, koşulları bırak. Onlar kendiliğinden oluşur. Bir bakarsın kitapları okumuşsun, kitap yazar hale gelmişsin. İnsanlığa faydan olur. Bence insanlığın öğrenmesi gereken birinci konu kuantum mekaniğidir. Kuantum mekaniğini bilen kişi boşluğu bilir, saflığı bilir, her şeyden önce kendini bilir. Biz bu beden değiliz. Bu bedeni yöneten özüz, saf enerjiyiz, gözlemciyiz. Bunu bildiğimizde, bu bedenin bir araç olduğunu bildiğimizde bu bedene tapınmaktan kendimizi kurtarırız. Bakın etrafınıza, sokaktaki insanlara bakın, televizyonları açın bakın. Herkes bu bedene yatırım yapıyor. Herkes malına, mülküne, maddeye yatırım yapıyor. Neredeler? Binlerce yıldır bu dünyaya gelmiş gitmiş olan krallar, padişahlar neredeler? Yoklar. Aslında onlar yok olmadılar. Onlar bu forma odaklandıkları için, ölümlü olduklarını düşündükleri için hepsi ölüp gittiler. Aslında bu beden de ölümsüzdür. Bu bedeni ölümlü yapan nedir? Hipofiz bezimizden, yani tepe çakramızda bulunan hipofiz bezimize bağlı salgı bezlerimizde, timüs salgı bezimize ölüm hormonu salgıladığımız için her an yavaş yavaş ölürüz ve belli bir yaşa geldiğimizde sonuç net. Mezarlıkta buluruz kendimizi. Neden? Çünkü bizim tutumumuzda öleceğimiz, bir gün gelince toprağa gömüleceğimiz burada vardır. Toplumda kime sorarsanız sorun aynı cevabı alırsınız. Bir gün öleceğiz. Evet, öleceğiz. Bunu söylediğimiz sürece öleceğiz. Peki şunu diyen duydunuz mu? Ben ölümsüz bir varlığım. Ben sonsuza kadar yaşayacağım. Yok değil mi? Ben diyorum, ben sonsuza kadar yaşayacağım. Ben bu bedeni yaratan özün, özü olduğumu biliyorum. Ben bu bedeni Yaratmış olan ve aynı şekilde tekrar bozmuş olan, tekrar ölümün kıyısından dönüp yeniden yapılandıran birisiyim. Ben bunu deneyimledim. Bu mucizeydi. Beni kontrol eden profesörler topluluğu, bir kişi değil, profesörler topluluğundan bahsediyorum. Öğrencileri dahi gelip şaşırdılar. Bir sürü testler yaptılar. Ve ben bunu yaptım. Bunu yaptığım için söylüyorum. Herkes yapabilir. Nasıl yapabilir? Tutumu değiştirdiğimizde gözlemci etkisi değişir. Gözlemci etkisi neyse onu yaşarız. Hepimizin bunu yapmasını diliyorum. Öyle de olsun.
İlhan Hapakaz, değerli hocam, iş hayatında sevgi, saygı, bolluk ile çalışabilmek için tavsiyelerinizi öğrenmemiz mümkün mü?
Evet.
Varlığım varlığımızdır, mutluyuz, güçlüyüz, varlıklıyız, şükürler olsun hepimize.
Evet. İş hayatı için tek bir çözüm demeyeyim de tek bir hareket diyeyim. Dürüst olun. Sadece dürüst olun. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Dünyanın en zengin iş adamı olursunuz. Toplumda yapılan üçkağıtlar, dalavereler, fazla para kazanmak için kötü malzeme vesaire biliyorsunuz bir sürü olayları. Bunları yapanların sonu da bellidir. Dürüst olanlar belki adım adım yürürler. O da niyetlerinin netliğiyle alakalıdır. Siz dürüst olun. Yaptığınız işin en iyisini yapın. Onunla bir ve bütün olun. Parayı düşünmeyin. Sadece yaptığınız şeyin en iyisi olması için çalışın. Ben yıllarca bunu yaptım. Ve çok kısa zamanda devasa paralar kazandım. Herkes şaşırdı. Nasıl olur dedi. Sadece dürüstlükle oldu. Yaptığım işin en iyisini yapmaya çalıştım. Ve en çok paraları ben kazandım. İnanın para saymaya vaktim yoktu. Müşterilerim şunu diyordu. Ya altı aydır para almaya gelmediniz, bir sorun mu var? Unutmuşuz diyordum. Görüyor musunuz bakın. Parayı düşünmüyordum. Para kendi geliyordu. Lütfen sadece dürüst olun. Ticaretin bir numaralı ve tek kuralı budur. Evet.
İlknur Saydam, hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktunuz. Dep- deprem hakkında düşünceniz nedir? Aslında öyle bir şey yok mu? Biz mi yarattık?
Aslında hepimizin katkısı var. Sadece şu an yaşayan insanlığın değil, binlerce yıldır yaşayan insanlığın da katkısı var. Sırf insanlığın değil, e, yeryüzünde bulunan diğer canlılar ve bizim Evren dediğimiz aslında evrenden daha büyük olan yapılardan gelen varlıkların da e, katkısı var. Tabii bunlar aslında doğal süreçler. Olması gereken şeyler. Neden? E, dünya da bir canlı. Yani onu cansız varsayamayız. Toprak, bina dediğimiz şeyler de canlı. Ve dünyanın sürekli hareket etmesi, ya bir takım şeyleri yapması gerekiyor. Bir değişim dönüşüm içinde olması gerekiyor. E, nasıl ki biz e, bir yemek yediğimizde kuru fasulye ya da bir nohut yediğimizde gaz yapar bilirsiniz. O gazın çıkması lazım. O gaz çıkmazsa ne olur? Patlarız. Ya da bir düdüklü tencere düşünün. Bir yemek pişiriyorsunuz. Orada hava alan bir şey vardır. Hava çıkarır tencereden. Fıs yukarıya. O havanın çıkmadığını düşünün. O tencere ne olur? Patlar. Tuz buz olur. Aynı şekilde dünyanın kendi yer kabuğu içinde de bir takım gazlar, bir takım enerjiler birikir. Zaman zaman bir yerlerden çıkması gerekir. Ve bunun olması için de yer kürenin bazı yerlerinde patlak, çatlaklar oluşur. Yani bunlar çok küçük şeyler gibi anlatıyorum ama devasa büyüklükteki e, kara parçalarından bahsediyorum. Bu olur ve olması da gerekir dünyanın sağlıklı kalması açısından. Yoksa dünya tuz buz olur. Ve bu bir şekilde olur. Olmadığı yerde de bazı güçler, kuvvetler bunu tetikler. Bunlar nedir? Ee, dışarıdan gelen uzaylı diye bahsettiğimiz varlıklar. Dünyanın içinde yaşayan, bizden teknoloji olarak çok daha üstün ırklar yaşamaktadır. Vardır şu anda onlar. Ama bizler onu görmeyiz. Bizimle de irtibata girmezler. Zaman zaman bazı insanlarla girerler ama onlar da teknolojileri kullanarak bunu yapmak zorundadırlar. Kendi doğal haliyle olmasa da bazı yerlerde yanardağ patlamaları veya depremler olabilir. Ama bunların oluyor olması bizim kendi aklımızı kullanarak bunlara karşı önlemler almamamız gerektiğini göstermiyor. Biraz sorumluluk almamız gerekiyor. Herkes kendi hayatından sorumludur. Ve birey olarak hepimiz kendi hayatımızı güven altına alacak, dürüst, akılcı çözümlerle olay yaşanmadan, dedim ya, sonuç yaşanmadan sebebe odaklanarak hem düşüncelerimizle, dolayısıyla fiziksel olarak bedenimizle de bu sonuçları değiştirecek hareketlere girersek, önce düşünceler sonra hareketler. Ne olur? Gideriz o bölgelere uygun bina veya o depremin olabileceği alanlar bellidir. Oralarda daha korunaklı bölgelere binalar inşa ederek bunları yapabiliriz.
Sorumluluğu biraz da kendimizde aramamız gerekiyor. Evet.
Gizem Ürek, karşımızdaki karşımızdakinin düşüncesi bana yansıyor yoksa o da benden mi yansıyor? Bu illüzyon mu?
Gizem, hep aynı soruları soruyorsun. Bunu ben sana iki yıldır anlatıyorum. Şu an son kez sana anlatıyorum. Her şey katman katmandır. Bilinç, enerji, boyut diye